Geldiğimizde bize selam verdiniz. Size diyor komşularda cümleden hoş geldiniz. Sana diyorum sahibi, gelinin hayırlı olsun.
Bak buraya. Buraya buraya.
Olsun abi, sıkıntı yok.
Aha. Sen nerede? Megafon nerede Sait? Megafonu getir buraya. Sait.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bağlasın hoca, sen bırak onu. Hoca sen bırak, onlar bağlasın, bırak.
Kolluğu biz bağlarız, kolu bağlarız biz.
Sen bırak onları.
Kollu bağlarız.
İşareti.
Tekbir gelseniz abi.
Allahu Ekber.
Şey çevireydim kanalı.
Böyle daha iyi yankıyor.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ec'al hazihil cemiyete müteyemminen ve mübareken ve muhtara ve ceal beynet tarafeyni elfeten ve muhabbeten ve garara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme iftih lena bil hayır ve hattim lena bil hayır inneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttaqine imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekûmul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel Alemin, yapılan bu akdi aziz ve mübarek eyle. Bu kardeşlerimizin arasına sevgi, saygı, ülfet, muhabbet ihsan eyle. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'ya verdiğin gibi, Hazreti Peygamberimizle Hazreti Hatice anamıza verdiğin gibi, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma anamıza verdiğin gibi bu kardeşlerimizin arasına da ülfet, muhabbet, sevgi, saygı ihsan eyle. Bu kardeşlerimizi devletimize, milletimize hayırlı evlatlar olarak yetişmeyi ve hayırlı evlatlar yetiştirmeyi nasip eyle. Ömürlerine, kazançlarına bereket nasip eyle. Cümlemize, bütün ölmüşlerimize de rahmet eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
İki de gelin almaya gidilecek.
Vur davulcu vur. Davulcu nerede davulcu?
Annen
Bitti mi?